Kastamonu'nun tarihi Hitit İmparatorluğu'yla başlar. Frigyalılar, Lidyalılar, Persler, Makedonyalılar, Romalılar, Bizanslılar ve Osmanlı Devletimizden günümüze kadar uzanır. Yakın tarihimizde ise Kastamonu, milli mücadele yıllarında en güvenilir bölgelerden biri olurken günümüzde en çevreci illerimizin başında gelir. Sarımsağı, pirinci, çekme helvası, pidesi, kendine has pastırması, dokumaları ve ahşap eşyaları ile meşhur olan Kastamonu'da insanlar daha çok ticaretle uğraşırlar. Büyük şehirlere göç eden Kastamonulularsa çoğunlukla sanatçı, iş adamı ve esnaf olurlar.